Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta tabii ki de <laughs> yeni bir server açıyorum. Neden derseniz. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Bak. Ne oldu sence arkadaşlar? Arkadaşlar, bir tane yanan zombi evimin yanına geldi. Zombi evimi yaktı. Ben neden odundan yaptım ki? Neden? Neden ya? Kendime soruyorum bunu. Arkadaşlar hadi tekrar bir şey yapayım. Sinirlerimi kontrol edemiyorum zaten. Arkadaşlar neden birkaç haftadır video atamıyorum? Çünkü arkadaşlar babam izin vermiyor. Babamın telefonundan çekiyorum sonuçta ya. Arkadaşlar babam şöyle diyor. İlk önce videoların çek. O zaman geçince çok izlenir diyor. Ama ben videodan çok az videom vardı benim daha. Ne çok nasıl izlenecek? Arkadaşlar daha önce o evimin yandığı rezilliği bir daha yaşamayacağım. Taştan yapacağım evimi. Ben ne yapıyorum? Oyunu oynamayı oynamayı unutmuşum. Tamam, bu yeter bana. Boş bir araziye gidiyor. Yavru domuz var, onu öldürmeyeceğim. Yavru domuzu öldürmeyeceğim. Ondan et çıkmıyor çünkü. Kürek niye yapmadım ki? Kürek çok gerek değil.
Çubuğum var mı? Çubuğum yokmuş. Tamamdır. Artık taş kazıp evimi yapacağım. Arkadaşlar, bu arada önceki videolarımda PUBG çekerken zamanın nasıl geçtiğini anlayamıyordum. Böyle kaç dakika olduğunu bilmiyordum videonun. Bakıyordum. Yarım saat olmuş video. O yüzden Minecraft çekiyorum. Minecraft uzun olduğunu anlıyorum. Çok uzun süre olduğunu anlıyorum ve videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kısacası like ve abone olup beni izleyin. Böyle ben para kazanayım, böyle abone olun ve çanı bildirim zilini çalın. Sonra yeter benim için. Yorumlara da bir şeyler yazmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada sadece para kazanmak için değil, sizi de eğlendirmek için de video çekiyorum ben. Para kazanmak için de çekiyorum da ben para kazanamam. Sizi eğlendirmek için çekiyorum sadece. Yani ister abone olun ister olmayın. Benim için eğlenmez yani. Fazla fazla toplayın da lazım olur belki. Hemen bir fırın yapıyorum. Tamam. Arkadaşlar evimi yapmaya başlayabilirim. Çıkalım önce bir şuradan.
Hadi evimizi yapalım. Ben buraya yapabilirim evimi. Taştan yapacağım. Yanıyor muydu taş? Yok, yanmıyormuş. Odun toplayacağız biraz. Arkadaşlar modlu Survival oynayabilirim. Mesela bende şu an tank modu var. Onu da açabilirim. Ama videoda çok kasar diye düşünüyorum. O yüzden açmaya korkuyorum. Oyunu çeker diye korkuyorum yani. Neredeyse 64 stack, tamam. Orada yakıt yetmeyebilir, o yüzden biraz da bekle koyun ver. Bana yününü ver. Nerede? Bana yününü ver. Son bir tane daha var mı koyun? Aha, bu da. Sen şu an kesilmeyenler en şanslılar. Koyunum nerede diyorum. Tamam, pişiyor. Ben biraz daha odun toplayayım ama o zaman odun bitecek. Sadece bu taş güzel görünmüyor arkadaşlar. Şu an yaktığım taşlar güzel görünmüyor. Yakılan taşlar pürüzsüz taş yani, o güzel durmuyor. Ondan sonra yaktığımız tekrar yakabiliyoruz ya o taşı. O taşı yaktıktan sonra. Acaba o rüya mıydı? Rüyaysa bir kötüdür. Ete ihtiyacımız şu an yok. Yemek ihtiyacımız yok şu an.
Hı? Yeni gelen maden var şurada. Ama almayayım ya. Yeni gelen madeni ne yapacağım ki şu an? Gerçi dürbün yapmaya yarıyor falan. Bence işe yarar o. Dürbün yapmak o kadar önemli değil bence dürbün ya. Bakın şöyle bir taş yapacağız. Bak pürüzsüz taş. Bu alıyor. Bakın şu taş. Göstereyim size. Ha, bakın bu taş. Bu. Bakın. Bu pürüzsüz taş. Bu taşı diyordum. Evin zeminine güzel gözüksün diye odun yapabilirim. Pişmiyor, ben yatağımı yapayım. Aynen pişmiyor pişmiyor. Ben yatağımı yapayım. Tamam. Gece oldu. Uyuyamıyorum. Lan gece olmadı mı? Tamam. Tamam, zombiler doğmadan uyuduk. Daha ev yapmaya başlayayım. Azıcık şuraya bir tane taş koydum. Şuraya tahtaları koyayım. Ben maden yapmaya mı gitsem o zamana kadar? Burada madenim nerede benim? Ha, burada. Maden yapmaya mı gitsem?
Düştüm arkadaşlar. Daha doğrusu düşmedim, atladım. Minecraft'ta da iyi bir oyuncu değilim. Arkadaşlar, abimin kanalının ismini öğrenirsem bir size söyleyeceğim de ismini bilmiyorum. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Yorumlara yani abimle video da çekebilirim. Abimle video çekeceğim sırada abimle troll videosu da çekebilirim. Oy, süper olur. Abime tuzak videosu da yapabilirim. Böyle sandığı açtığı anda lava düşecek. Güzel olmaz mı arkadaşlar? Ama onun için envanteri kabuğu açmamız lazım. Çıkamadım arkadaşlar ben de. Tamam. Peki. Oldu, çıktım. Ben sudan çıkana kadar 6 tane pişmiş. 6 diyorum işte. Daha iki sayı neydi? Unuttum.
Arkadaşlar daha yeni bir yere gittim ben. Bir yere gittim geldim. O yüzden hareket edemedim. Güzel. Güzel bir şey. Tavuk da düşmüş benim düştüğüm yere. Tamam, deri çıktı. Deri istiyorum. Et de çıktı. Arkadaşlar ben videolarda kötü oynuyorum. Bak gerçekte daha iyi oynuyorum ama videoda daha kötü oynuyorum. Tabii gerçekte de videodakiyle aynı sayılır ama videoda Minecraft oynarken altıma su koymayı başarıyorum. Ama normalde yapamıyorum. Biraz izleyeceğim. Oyunda su şişesiyle su alıyoruz. Değil mi? Peki o ne işe yarıyor? Büyü iksiri yapmaya yarıyor da. Normal su ne işe yarıyor? Gıcık oluyorum ya. Hiçbir işe yaramıyor öyle. Normal su içince hiçbir şey yapmıyor. Gıcık kapıyorum. Arkadaşlar bir ara gülmeme challenge da yapabilirim. Bilmiyorum. Gülmeme challenge falan da yapalım. Arkadaşlar Roblox'ta çekeceğim ama neden çekemiyorum biliyor musun? Telefondan Roblox iyi olmuyor ki. Bilgisayardan çekmek istiyorum. Bilgisayardan para zor çekmek. O yüzden.
Bence arkadaşlar bu oyunda hani kara batma var ya. O olay güzel oldu. Arkadaşlar ben 1.17 sürümünde oynuyorum bu arada. 1.17 sürümünde oynadığım için yeni özellikler var. Koymayı unuttum arkadaşlar, koyamıyorum. Arkadaşlar beni izleyenler like ve abone olmayı unutmasın. Hani köyde tedavli kuzenim vardı demiştim ya. İsmini unuttum. Ha, Büşra'ydı. Büşra bana bir tane videomda hayırlı olsun Egemen 21 aboneye çıkmışsın dedi demiş. Ama hıyarlı olsun yazmış yanlışlıkla. <laughs> Hıyarlı olsun. Salatalık olsun ne be? Yanlışlıkla dediği şey var. Arkadaşlar bu arada 3 tane koyun kestim. 3 tane şey geldi. Bir tane domuz kestim. 3 tane şey geldi. İnekten de 3 tane geldi. Bir tane. Arkadaşlar hangi eti şey yapayım? En çok hangisi doyuruyor? Hiçbir fikrim yok. Nereye attım ben zaman? Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Siz beni seviyorsanız like ve abone olabilirsiniz. Like ve abone olmak ayrıca bedava. Benim kuzenim ben söylemeden önce paralı sanıyormuş. <laughs> Paralı olur mu? YouTuber'lar para kazanıyor. Biz kaybetmiyoruz. Tamam. İyi doyuruyormuş. Yakıt mı bitti? Ne oldu? Ha. Bir sürü taş yapacağım.
Bu arada arkadaşlar abimin yaptığı karakter. Abim beni ne yaptın ya? Ayağım ördek. Saçım deli gibi. Sırtımda roket var. Kollarımda bir şeyler var. Bu nasıl bir şey ya? Hafiften evimizi yapmaya başlayalım. Hadi başlayalım. Şu andaki evim küçük olacak. Yani şu kadar olsun. Şuradan şuraya olsun. Odalı yapacağım. Bu şeyde evim yanmaz artık. Öncesinde ne güzel köpeklerim vardı. Arkadaşlar bu arada köpeklerim hala hayatta. Şimdi göstereyim diyeceğim ama işte çok zaman harcamış olur. Arkadaşlar Minecraft'ta korkutucu müziklere gıcık olanlar. Korkmuyorum ama gıcık kapıyorum. Bence şu kadar olsun ya. Büyüttüm biraz daha. Şimdi bu büyük küçük mü diyeceksiniz? Evet, küçük değil. <laughs> Küçük bir tane yapacağım dedim. Kocaman oldu. Toprakları ver. Mürekkep alanının üzerine atlayacağım. Atlayabiliriz. Suya düşmedim mi? Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Bu arada. Bekle ben kum da toplayayım.
Burada bol bol varmış mı? Ben niye görmedim? Arkadaşlar. Bu arada ben bazenleri bir şey ararım ve bulamam. Arkadaşlar ben arkadaşlarımla da şey yapabilirim. Video çekebilirim. Yani isterseniz yorumlara yazın. Abi arkadaşımla oyna diye yazın. Arkadaşlar suya atlamaya çalışıyorum, yere atlıyorum. Canım gidiyor. Pişti mi? Ne kadar pişti? 19 tane pürüzsüz taşı koyalım hadi. Bu kadar mı olsun? Yok. Bu kadar olsun. Bu arada bu tek odası. 1, 2, 3 oda da koyacağım. Arkadaşlar bu arada ben evin büyüklüğünü rastgele koyuyorum. Yani mesela bunu rastgele yaptım. Bitti. Ver şunları. Azıcık daha ver. Kaç tane kumum var? 29. Tamam, yeter bana.
Arkadaşlar bu arada görüntüyü açma yok bu şeyde. Ablamın telefonunda yaptığım için bu şeyde yok. Arkadaşlar bilgisayardan video çekmek paralı olduğu için çekemiyorum bu arada. Arkadaşlar sizi çok seviyorum ya. Bye.